Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dls23 oynayacağız. Finale özel bir video çekmek istedim. Bu final maçı. Hemen girelim ve başlayalım. Arkadaşlar şimdi öbür maç şu Morton var ya, santrafor. Hat-trick yaptı öbür maç. Ama çekmedim, aklıma gelmedi. Çekme. Şimdi final maçı özel çekiyorum, final maçı. Evet. Kafa vur. Ya. Neyse. Bugün 10 Kasım. Gösteri yaptınız mı arkadaşlar siz okulda? Tamam, seni çok. Arkadaşlar gösteri yaptınız mı? Yaptıysanız bir like'ınızı isterim yani. Biz yaptık. Bam. O ondan. Lan ondan. Da çıktı. Da çıktı. Mutla. Taç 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 taç. Ver şunu. Al. Ya Morton. Yoruldun mu be kardeşim? Öbür maç 3 gol attım diye. Ver lan şu topu. Vur gelişine. Bak arkadaşlar, mesela birisine kayıyorsunuz. Bu hoca da sarı kartı yapıştırıyor. Sarı kart ver, sarı kart ver, sarı kartı ver. Al sana kırmızı kart. Sonra. Çık kaleci. Gönder. Ya. Oh, offside. Çıktı, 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 çıktı. Vur. Uy, gole bak. Melkersen. Gole bak, gole. İnanılmaz. Hop, bam geliyor. Bam. Çıktı, çıktı. Bakalım bugün de Melkersen mi saplayacak?
Haydi. Aa, anam. Hayır. Ya ne saçma bir gol yedik ya. Geç. Oğlum 67 ile CF'si var. Bir zahmet de yiyelim yani. Ana. Kardeşim. Uyan artık yani bir zahmet. Yeni Türk oyuncu aldım. Tövbe tövbe. Aa, vermedim. <laughs> Dur, dur. Oradan bitir. Bitir, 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 bitir. Bir ve ilk yarı tamam. Uzatmalar vardır ya. Bakalım ne olacak. Taklım seviyesi ver. Herkese oyuncular bir canlansın. Hadi al topu. Türk oyuncu. Tamam dön abi geriye. Sakin. Kaleci sen de. Ya kaleci. Neyse. Allah'tan biz var. Ona dua edelim. Oh be. Ayakla vurdu 5 sandı ve şeyle vurdu kafasıyla. Aha Morton. Morton vurdu gol. Morton. Morton attı. Morton. Morton, Morton. Hadi bakalım sen de. Ben bu sefer bak hiç kaymayacağım. Hiç kaymayacağım. Aa, kaymayınca da bu oluyor işte. Neyse kaymayacağız dedik. Aldık. Aa, orada adam varmış. Nereye atıyorsunuz lan? Bir tane kendi kaleme gol atacağım. Kaleci. Bak kendi kaleme bile atamadım. Dur bakayım. Saldım şu an. Hiç ellemiyorum. Ellemiyorum. Vur. Vur abi. Oğlum nasıl atamadın?
Ama şuraya kaptır abi. Tamam. At abi. İlla kendim atacağım. Evet, kendi kaleme attım. Kendi kalesine gol. Ben bir tane daha atabilir miyim acaba? Çünkü ben niye kendi kaleme gol attım? Çünkü penaltıları görmek istiyorum. Penaltı. Abi serbest vuruş mu? Serbest vuruş. Aa, yürü git ya. Hakem. Yok yani hakem. Aha. Morton. Morton sen yaparsın. Morton. Morton gidiyor. Oo! Soruyu ver. Soruyu ver. Evet. Böyle adam ol. Hayır. Vurduk. Oh be. Oh be. Güzel vurduk aslında. Bitir. 90 dakikanın sonu. Uzatmalar. Uzatmalar. Morton. Morton kay. Alamadı. Oğlum ama orada o pozisyon. Yani adamımın ayağını kırıyordu ya. Adamımın tam bir ayağını kırıyordu. Al. Hadi bakalım hep havadan oynasak ne olur? Hep havadan oynuyor. Ya o pası var ya. Aha koş lan. Ah be. Adam ne yapsın, o kadar koşturdu da. Topu alamadı. Alamaması normal. Aha. Ah be. Gol olsa var ya müthiş gol olurdu. İki tane 2-2 aha. Ya tamam devam. Evet. Ya ben kaliteyi arttırmayı unuttum ya. Neyse. Bu tabletten çekiyorum çünkü normal telefondan çekerim. Ama tabletten çekiyorum şu an. Ah! Zıbıttış, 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 zıbıttış.
Hayır. Gel buraya. Gönder abi. Hızlı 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 hızlı. Hep havadan oynayacağız. Hep. Hep havadan. Havadan oynadığımızda onun aha penaltılar. Penaltılar. Abi bitir artık istersen. Abi bitir artık. Sonunda bitir. Heh, sonunda. Penaltılar. Haydi. Vuruyorum. Vurdum. Ya abi bak böyle bir şey olamaz. Burası. Geliyor. Uy gole bak. Sen de bence şuraya vurursun. Onun. Bak adam öyle vuruyor. Golünü atıyor. Onun o. Hadi bu sefer buraya aç. Yes! Allah. Bunu atmamız lazım. Yoksa elveda. Oh attık. Attık. Ha, bunu da kurtar be. Hadi kurtar aslanım be. Haydi. Aa. Bunu atmamız lazım. Panenka geliyor. Hadi. Gol! Gol gol gol. Bunu kurtarmazsak yeniliyoruz. Esela. <gasps> Haydi. Haydi. Bunu kurtarmamız lazım. Haydi. Lütfen, lütfen kurtaralım. Lütfen kurtaralım. Lütfen, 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 lütfen. Şöyle şöyle vursak. Ya. Keşke vurmasaydım. Ya yedik şimdi de golü ya. Of. Ya. Ya niye öyle denedim ki ya? Ya yürü gidin ya.
Vallahi değilim ya. Bu da mı final? Arkadaşlar dur. Ben sadece birkaç kısmını göstereyim yoksa video çok uzun oldu. Başladık. Elimize büyük bir fırsat geldi ama değerlendiremedik. Ve şimdi inanılmaz bir pozisyon. Bir vuruş dışarıya attık. İnanılmaz. Bir gol attık. Gol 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 gol. Morton attı golü. Morton. İşte golü izleyelim. Burada aldık. Verdik pasımızı. Kafayla kontrol. Önümüze çektik. Vurduk ve direkten değmiş lan. Şimdi rakibe büyük bir fırsat. Rakip geliyor. Pasını verdi. Dışarıya doğru bir vuruş dışarıya attı. İlk yarı sonucu Galatasaray 1, ismini bilmediğim takım 0. Ve ikinci yarı başladı. Elimize o kadar iyi bir fırsat geldi ki bakın burada verdik ama hakem offside veriyor. Çok sert bir müdahale geldi ve sarı kartı veriyor hakem. Ve maç bitti. Galatasaray yeniyor. Final maçında Galatasaray yeniyor. Herkes çok sevinçli. Yendi Galatasaray. 1-0. Aldı kupayı. Galatasaray bitirdi bu işi.